Günde sadece bir iki saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve on levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Bu nadir trafik oğlum. O ne lan? Deli am market mi?
Pardon, metrobüse nasıl gidiliyor acaba?
Aha buradan gidiliyor. Gördün?
Biraz daha sakin, biraz daha sakin oynarsam.
Mesela saklambaç sizde var mıydı?
Saklambaç vardı.
Evet, Saklambaç çok severdik biz.
çok severdik.
Bir de bizde çok eğlenceli oluyordu. Çünkü gece olunca bulamıyorsun bizi.
Immobile varsa takipteyim demiş.
Ya bu çocuk çok tatlı.
Immobile Bir yerlerdeydi. Kardeşim.
Kardeşim Immobile.
Immobile Burada beni takip ediyorsun.
Kardeşim.
Nereden tanıyorsun beni?
Alemin Kralı'ndan tanıyorum. Orada Kubat'tı değil mi?
Evet, tebrik ederim. Vallahi helal olsun. Ben Alemin Kralı'nda hiç oynamadım.
Oynadım.
Sonunda akıl etmişler.
Göt etmiş.
Sütü sıçratmayan geniş kapak yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum bunun yapımcılarına.
Gerçekten mi? Aynen. Yani <laughs> hatırladım yani bu sütü gerçekten hatırladım. Bir kere ben de almıştım. Kapağını açmak çok zor bir şey bunun ya.
En zorlandığın defans oyuncusu.
Yani Lugano en pislik böyle yaptığı.
Eziyordu yani değil mi?
Yani ezmek ne kelime? Yani <laughs> ağzımız...
Hoş geldin Ayducuğum. Çocuk sahibi mi oluyorlar? Aleykümselam.
Okay, no matter what, it's totally fine.
Okay. You wanna do it?
Ne oluyor ya?
No, you do it.
<laughs> I'm so scared. You're
shaking. I know.
Arda hoş geldin.
Okay, ready?
Yeah.
One, two, three.
Ne oldu ya?
Şimdi kaç mı sence bunun ortalaması? İkra. Burada mıyız? Dünyada mısın?
Evet, Evet, yok yok buradayım.
Bizle beraber misin?
Evet.
Kaç derdin devam etseydin?
on beş derdim.
Harikasın.
Kardeşinde bir problem vardır demişti. Çıkıştan harika top. Sana Marquez gole gidiyor. Alexis
Kaç oldun Mehmet abi? altmış altıya bağladık be gülüm.
Hiç göstermiyorsun vallahi.
İstemedin ki göstereyim.
Gruplar her zaman liderlerini takip ederler.
Tabii ya.
Özellikle ne yapmaları gerektiklerini bilmiyorlarsa. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört tane vale var burada duruyor. Ve bir, iki, üç, dört tane as da burada duruyor. Bu as lideri olsun, bu da as grubu olsun. Bunlar da vale grubu olsun, bu da vale lideri olsun. Arada bir tane çizgi çekiyoruz bu şekilde. Şimdi as liderini alıp vale grubuna bu şekilde dahil edersem tabii ki aslar lideri takip edip yeni bir grup belirleyip buradan çıkmış oluyorlar.
Tamam.
Valeyi de alıp aslında buraya koyarsam ne olacak? Valeler buradan çıkacak ama bu çok kolay ve e, beklentisi yüksek bir şey. O yüzden daha zor bir şey yapmak istiyorum. Kartları geçerken rastgele bir yerden birkaç tane kart çıkartıyorum. Olay şimdi başlıyor. Şimdi yeni bu gruba lideri dahil ettiğimiz anda destenin ortasından gelen valeler ne olursa olsun buradan çıkmış oluyor. Başından beri bu kartlar burada duruyor. Burada gelen rastgele yedi, yediyi de bunlara koyduğumuz zaman ne oluyor? Tabii ki grup liderini takip ediyor ve yediler de buradan çıkıyor.
Ne oluyor lan?
Hakkari, Hakan Tatlı'nın hayratıyla Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Kıtlık var Diyarbakır'da Allah için. Daha kelime ağzından bitmemiş peygamber. Allah kabul etsin.
Daha kelime bitmiş abi. Bitmemiş ağzında.
Diyorsun bize gel. Gel.
Oha. Abo. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Sizinki hastalıksa ben kanserim. Gel kardeşim.
elli liraya yıkama. elli lira, beş lira lan.
Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, pineapple jungle. Oğlum hype oldu Kuiper. Benim mic oldu sniper. Yeniden doldurdum pipe'ı. Duvarları doldursun writer. Hayatta Street Fighter. Raplere
Ya bu videoyu biliyorum. Kolyeye bak.
Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz on altı yıldır.
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anandan başladı. Amına koydum. Nasıl oldu ne bileyim ben amına koydum. Adını sormadan söylesen ananı sikeyim.
Gel ne olursan ol yine gel diyen Mevlana'nın türbesi nerede?
Eyüp senin içinde.
Çiko galiba.
Yeni bir rhyme.
Senin kadar kötü kalpli birini tanımadım ben. En iyisi bir daha konuşmayalım. Kimse bana kendimi bu kadar dersi sestirmemiş. Senden nefret ediyorum. Mesajların ilk harflerini birleştirince seks oluyor.
Buldum Michael. Yeah, pineapple jungle. Oğlum hype oldu Kuiper. Benim Mike oldu.
Doğru. Ya bu video çok...
Kırmızı şallar.
Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene?
Abo.
Sesleri Mesut'un uzaktan vuruşu. Gol! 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 İnanılmaz!
Hello. Bugün herhangi bir sebepten dışarı çıkacağım.
Başlayan sabahlara, biten gecelere doyamadım hala. Ya giden bu işlere mal mısınız oğlum? Bak beni sinir etmeyin. Dünkü yaptığım kaza böyle bir şey değil ya. Allah Allah. Ben gelmişimdir, hoş geldin. Nasılsın, iyisindir umarım. Bu ne la?
Birikmiş kargolarım var. Gelin hep birlikte açalım kargolarımı. Evet, bana böyle ürünler gelmiş. Şimdi hep birlikte bu ürünleri tek tek açalım. Birlikte açalım.
Göründüm güçlü düzeldim.
Hoş geldin.
Sandım ama hep bunalımdayım.
Aleykümselam.
Ne mümkün dengede durmak.
Oha, bu ne lan?
Bu soruyu da bilirsen bir tane daha vereceğim. İstanbul'un fethi.
<laughs>
Aferin oğlum.
Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, pineapple jungle. Oğlum hype oldu.
Senin annen arı mı? Bal gibi çocuk yapmış.
Iy.
Sayın Perez, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor.
Kalbimden yaralı, gönlümden acılı, kalbimden yaralı.
Bu ne oğlum? Hadi. Bir nedeni var, bir sebebi var. Ara sıra doluyor, ara sıra kar.
Bir uzaklarda bir
Bir adam var.
En derinde.
Ay. Oha çok iyi lan.
Abi berbere geldik. Yemin ediyorum berberin yaptığı tarifeye bak ya. Böyle bir şey. Abi hiç beğenmedim. Kusura bakma da yani. Hiç olmamış ya.
Siktir git.
Osimhen. Bence mangalda pişmiş kanat.
Sen benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek.
Karpuz değil kanat. Ne yapacak? Şaplatacak mı?
Kasut apa yang kau beli sial?
Bir paket jelibon yedim demeyin, kansere, kalp damar hastalıklarına, diyabete bir adım yaklaştım deyin.
Kansere, kalp damar hastalıklarına, diyabete bir adım daha yaklaştım.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ben bir espresso macchiato alırım.
Ben, ben, ben dedim.
Bana da bir espresso restaurantı alıversene.
Ben de bir India Robusta istiyorum.
<laughs>
Ben de hazelnut alayım. Sen ne içersin aşkım?
Kahve içmeyecek miydik?
Of ya. Çok güzel yiyor ya.
Bak böyle yapacaksın.
Harbi lahmacun mu yiyor lan?
Sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar neredeydi?
Vay. Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci Mucci hepsi bende var. Değişik var.
Çok güzel ama ya Dubai çikolatası bence. Deneyeceğim işte. Of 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 of.
Çok güzel. Çok çok. Aa harbi lan. Birleşimi olmuş.
yüz seksen hız yakalayan ayılır. Bütün şehir illegal ve hepsi tanıdı.
Bayağı güzelmiş kız arkadaşı.
Toprak Razgatlıoğlu. Hoş geldin Toprak. Kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım.
on altı yaşındasın.
altı yaşından beri motosiklete biniyorum. İnşallah elimden geleni yapacağım.
Spam yapmayın arkadaşlar.
Türkiye'yi temsil edeceğim.
Ve Toprak Razgatlıoğlu tek tekerle şampiyonluk için davalı bayrağın altından geçiyor.
Helal olsun.
Bir kez daha şampiyonuz.
İşte bu.
Bir kez daha şampiyonuz.
Helal olsun.
B M W ile şampiyon. Toprak Razgatlıoğlu tarihte bir ilke imza atıyor. Bu sezon üst üste en çok yarış kazanan isim oldu. B M W ile ilk şampiyonluğu getirdi. Bakalım daha neler yapacak.
Kadınlar o kadar özeniyor, makyaj yapıyor, elbiselerini giyiyor, duşa giriyor, parfümünü sıkıyor. Adam Quaresma sünnetlemesi yapıp yanımıza geliyor.
Ne yapıyor?
Yani
Ne, ne yapıyor?
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingene.
Ay. <laughs> Ne yapıyor?
Ben birkaç parçanıyla sarhoş oldum bugün ve mutluluğum. Ben birkaç parçanıyla sarhoş oldum bugün ve mutluluğum kaldı dağlar ardında.
Ya benim yorumlarıma da bu aralar abla sende Messi otistikliği var, Messi otistikliği var. Ne böyle yorumlar geliyor bana? Ağzınıza sıçarım, düzgün şeyler yorumlar yazın ya. Ne bileyim, bir de benim yani Ronaldo'yu seçtiğim Reels'ım var. Bana gelmiş Messi otistikliği var sende yazmışlar. Ay yavruları mı gömülüyor? Kıyamam ya.
Eyvallah Kaan. Kendisi mi gömüyor? Aa, ha yok, açıyor.
Vedalaşma zamanı geldi. Bu gece son defa karşınızdayım. Böylesine karışık bir dönemde doğrusu ekranı bırakmak hiç içime sinmiyor. Ama tatile falan da çıkmıyorum. Bir süredir gördüğüm tedavi iyi sonuç verince yarın kendimi cerrahlara bırakıyorum. Önemli bir ameliyatım var. Aslında kötü değil, iyi bir haber veriyorum sizlere. Ameliyat olmam iyi bir haber. Sezon başında yine birlikte olacağız. Böyle ümit ediyorum. Sizleri bilmem ancak emin olun ben sizi çok özleyeceğim. Ancak o güne kadar da dualarınıza ihtiyacım var. Seveniniz de, sevmeyeniniz de. Dualarınızı esirgemeyin lütfen.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe.
Ah lan.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdin teselli beni avutmaz.
Allah rahmet eylesin harbiden.
Derman yardadır, sende bulunmaz.
Bu çocuğun sesi güzel. Şey mi dostum? İzlerken üç adet dürüm attım fırına.
Boşuna benimle uğraşma doktor.
Afiyet olsun. Yemek mi yiyorsunuz? Yemek yiyeniniz var mı şu an?
Dokunma, dokunma,
Ne yiyorsunuz lan?
benim gönül yaram.